Efendim merhabalar. Yepyeni bir astroloji programıyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi yanımda değerli editörümüz Aylin Pekel var. Aylin'cim nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi olmaya çalışıyorum.
Evet, koronalı bir ay geçiriyoruz.
Evet, maalesef.
Ee, ülkemiz e, tehdit altında ama biz moralimizi e, yüksek tutuyoruz ve e, bu bölümümüzde de boğalar ve yükselen boğalar için e, senin değerli yorumlarını rica ediyoruz.
Kesinlikle öyle.
Diyorum, sözü sana bırakıyorum.
Evet, şimdi, e, Nisan ayı boğalar için zaten güzel bir ay.
Hı hı.
E, Güneş kendi evlerinde de doğacak çünkü. E, ama Nisan ayının en güzel olayı bu ay için, e, sekiz Nisan'da altıncı evlerinde bir terazi dolunayı yaşayacaklar. Şimdi terazi dolunayı zaten şu andaki aslında gündemin konusu sağlıkla ilgili çünkü. Orada bir izole olma, orada bir artık bir temizlenme, bir netleşme, oradaki gündelik rutinlerin değişmesi, e, sağlıkla ilgili eğer sorunları varsa, kendi kişisel sorunları varsa onları netleştirme, e, iş ortamıyla ilgili iş yerinde düzenlemeler, ya oraya gelen insanlar, giden insanlar, e, çalışma mesai saatlerinin orada bir değişmesi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani altıncı evde bir yeniden yapılanma ama bunu yaparken yaratıcılık istiyor terazi olduğu için orada.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda e, güzel bir şekilde yapılmasını istiyor, estetik bir şekilde yapılmasını istiyor. E, iş temposu e, değişirken kendi kişisel sağlığına da önem vermesi gerekiyor, ruh sağlığına önem vermesi gerekiyor. Çünkü altı on iki aksı bu sefer altıncı dolunaya taşıyor olayın etkilerini. E, zaten on bir on dokuz Nisan arası on ikinci evde güneşleri olacağı için o ilk hafta, yani işte on dokuzunda Güneş Boğa'ya geçene kadar kontrol dışı olaylar, e, böyle olaylar hakkında netleşememe, sağlık olaylarının gündemini de böyle bir sonuca bağlayamama, motivasyon düşüklüğü. Çünkü ruhsal bir evde güneşleri olacak. O dönem e, Merkür Balık'ta on birinci evde Neptün kavuşumlu.
Hı hı.
Bütün bunlar e, böyle hayat amacını sorgulattıracak biraz ona.
Hı.
Ben e, ne yapmaya çalışıyorum? Bu olayların sonu ne olacak? Benim amacım ne? Ya da kariyerden gelen e, konuları nereye götürmem lazım?
Bunu bekliyorduk ama değil mi? Satürn Kova geçişinden sonra.
Satürn Kova geçişinden sonra bekliyorduk ama bu artık hani dolunaylarda böyle bir projektör yakar bizim hayatlarımıza.
Evet.
E, denge ihtiyacı özellikle terazide olduğu için zaten bir denge ihtiyacı olacak.
Hı hı.
Bu, boğaların özellikle altı on iki böyle hem ruhsal hem de sağlıkla ilgili bir ev olduğu için de gündelik koşuşturmalarını da gösterdiği için artık e, orayı, oranın bir netliğe kavuşması lazım. Bu netliğe kavuşurken de Yardımcı olacak e, Merkür balık olamıyor çünkü on birinci evlerinde. on dokuz, yani on dokuz Nisan'a kadar aslında e, boğaların bir sakin kalmaları gerekiyor. Hani sakin, zaten kontrol dışı bir evde güneş var.
Ne güzel.
Yani orada kontrol edilemeyen bir şey var. Sizin dışınızda görmüyorsunuz zaten. O yüzden benim onlara tavsiyem on dokuz Nisan'dan sonra e, Güneş boğa birinci eve geçtiği zaman kendilerini bir o zaman gözlemlesinler. Motivasyon yükselir. Ee, ani sürpriz geliş, bir kere Uranüs boğada birinci evlerinde. Şimdi oraya geldiğinde zaten güneş kavuşumlu olacağı için, e, onlara sıra dışı, ani, beklenmedik sürprizli bir olay getirebilir önlerine. Orada, e, mesela hani o gazla başka yönlere yönelebilirler. Dediğim gibi bir de dolunayın getireceği zaten netlik var. Atıyorum İş durumların başka bir pozisyona geçip oradan devam edebilirler.
Hı hı.
Kendi beden sağlıklarıyla ilgili bir karar alıp öyle devam edebilirler. Ee, Mars Kova onuncu eve giriş yapacak yalnız. Sorunumuz bu. Sorunumuz derken yani Mars enerjimizi temsil ettiği için nerede enerjimizi nereye koyacağız? Artık e, Mars Kova Satürn kavuşumlu olacak. Ben bunu Satürn Kova videolarımda da anlattım. E, konu kariyer ve ev. Ama bunu yaparken bu sefer Mars geldi Satürn'ün yanına. Yani o düzen için bir agresyon, bir hırs, bir e, zıtlaşma insanlarla. Yani karşımızda kim varsa hayır benim istediğim, yani ben böyle olmasını istiyorum mu artık e, Mars Kova onları yaptıracak. Mars Kova'nın olduğu yerde biraz kavga, biraz çekişme, e, biraz dediğim gibi agresyon vardır. E, buna dikkat etmeleri gerekiyor özellikle e, kendi iş yerlerinde, kariyerlerinde ve evlerinde bununla ilgili m, gelişmeler olabilir Nisan ayı boyunca.
Aha.
Venüs ikizler ikinci evde, para evlerinde onların e, on dört Mayıs'a kadar düz hareketinde, on dört Mayıs'tan sonra zaten geri hareketine başlayacak Venüs. Venüs olduğu yere demiştim bolluk getirir, bereket getirir, iyicil bir ele-, enerjidir. Yani boğalara parasal anlamda olumlu enerjiler getirecek. Orada her türlü alacak vereceklerini, e, borçlarını bir düzene koyabilirler. Bankalarla olan işlerini, e, bankalara başvurmuşlardır. Geri dönüşler alabilirler o dönem. E, alım satım fırsatları doğabilir, iş fırsatları da olabilir. E, işten dolayı gelen gelirler tazminat olabilir bu. Ha, ufak tefek tazminatlar alabilirler.
Hı hı.
E, nafakalar, sigortalar, her türlü konu Venüs'ün kontrolünde olacağı için olumlu olarak döner boğalara. Mesela buradan bir de yönetici gezegenler olduğu için onlara ekstra şans verecek orada.
Güzel. Ne güzel.
Onun haricinde, e, şimdi en önemli olaylardan biri Jüpiter Plüto dokuzuncu ev kavuşumları olacak.
Devlerin aşkı.
<laughs> Kesinlikle öyle çünkü Jüpiter çok iyicil bir enerji.
Evet.
E, bizim şansımız, bize şans ve mutluluk veren bir gezegen Venüs'ten sonra, <laughs> Venüs'ten önce.
Hı hı.
Şimdi o, e, dokuzuncu evden geçerken diyecek ki, e, artık sana yurt dışı olaylar, konular, insanlar hakkında ben sana bir şans veriyorum, bir değerlendir. E, bunun için önün açık. Çünkü Plüto büyük dönüştürücüdür. Jüpiter de gerekli olan şans, kısmettir. O şans, kısmet bir, yani dönüşümle şans, kısmet kol kola girdiler. Artık boğalara yardımcı oluyorlar. Bunun için bilinçlerini değiştirebilirler. Ee, yurt dışı olaylar için kendilerini hazırlayabilirler. Herhangi bir işler, anlaşmalar, e, daha büyük ölçekli, ım, insanlarla yapacakları işler. Aynı zamanda üçüncü evini gördüğü için kardeşler, akrabalar, kuzenler, eğitimler, onlar, bunların hepsi için Jüpiter, e, onlara destek verecek ve kesinlikle dönüştürecek.
Destek veriyor.
Bir eğitim almak, almaya başlamıştır.
Ne güzel.
Onu bırakıp gerçekten ona iyi gelecek eğitime gidip bu tarafı arkasını tamamen bırakabilir bir boğa.
Hı hı.
Onun haricinde, e, olduğu yerden başka bir yere taşınmayı göze alabilir. Bayağı uzaklara. E, bu arada iletişimi ve günlük trafiğimizi de yönettiği için onlarla ilgili büyük dönüşümler yapabilir. Olduğu çevreden, yakın çevreden ayrılıp başka bir çevreye geçebilir. Jüpiter, Plüto, e, geçişi, özellikle ben Jüpiter'le ilgili de bir zaten video çekmek istiyorum. Çünkü Jüpiter bizim en büyük şansımız. Bu şansın nerede olduğunu bilirsek bunu fark etmeden geçmememiz lazım.
Çekelim.
Yani şu dönemler arası benim büyük şansım var. Ben bunu nerede kullanmalıyım? İşte burada kullanmalısını. E, Jüpiter videolarında ben dile getireceğim. Nisan ayı özellikle, e, boğalar için dediğim gibi, e, biraz yarısı yarıya kadar <laughs> ruhsal geçecek. Sağlıkla, gündelik koşturmalarla. İşlerimizde belki izole olmuş bir şekilde yaşayacağız. Ama on dokuzundan sonra, e, daha bir motivasyonlu, daha bir hırslı, daha, e, böyle para pul odaklarına <laughs> odaklı, oralarda çözümcül, e, bir Nisan ayı.
Hı hı. Hı, ilginç. Tabii e, her videoda ben bunu yaklaşık söylüyorum.
Evet.
E, koronanın etkileri tabii boğalar ve yükselen boğalar için de önemli.
Evet. Evet.
Mesela hep böyle bir izolasyon söylüyorsun.
Kesinlikle öyle.
İzolasyondan bahsediyorsun.
Evet.
E, bu da hayatımızın e, kısa dönemdeki gerçeği olacak gibi görünüyor ama ben bir ekleme yapayım her zaman olduğu gibi. Efendim biliyorsunuz korona için yapabileceğimiz teknik e, konular tıp insanları tarafından ya da devletimiz tarafından öngörülüyor, çalışılıyor.
Tabii.
Ama biz e, bireysel olarak e, ya da küçük kendi küçük topluluklarımızda şuna dikkat edebiliriz. E, umutsuzluğa düşmeyelim.
Pozitif olalım. Negatif e, konu başlıklarının bizi e, sarmasına ve kontrol etmesine izin vermeyelim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Moral çok önemli. E, olabildiğince çevremizdeki insanlara da e, bu e, olumlu enerjimizi iletirsek e, bu zor dönemi, e, stresli dönemi çok daha rahat ve belki de daha hızlı sevginin de gücüyle atlatabileceğimize inananlardanım.
Evet.
Dileyenler, bunu dileyenlerdenim.
Evet. <chuckles> Evet.
Zannediyorum sen de öylesin Aylin'cim.
Kesinlikle. Birlik, beraberlik ve gerçekten, hani, eee, toplulukla hareket etmek zaten en büyük, eee, olayımız bence bu sürede.
Evet, evet. Aynı bilinç üzerinden. Ee, Aylin'cim çok teşekkürler verdiğin değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, e, boğalar ve yükselen boğaların e, aylık yorumu bu şekildeydi.
Evet.
Sorularınız varsa lütfen sormaktan çekinmeyiniz. Aynı şekilde bu özel dönemde yaşadığınız deneyimleri videoların altında paylaşabilirseniz sohbet ederiz. Neden olmasın?
Evet, tabii ki. <chuckles>
Ee, hem bir önceki videoda da söylemiştik. Zannediyorum her videoda söyleyeceğiz. Ee, astrolojide hiç e, görülmemiş, bu yüzyılda görülmemiş e, pozisyon almalar var gezegenler arasında.
Evet. Evet.
Bunun için de veriye ihtiyacı var astrologların. Eğer sizler de bu tartışmaları kendi günlük hayatınız üzerinden katılırsanız e, astrolojiye fayda yaratmış olursunuz. Böylece e, işte karşılıklı e, iletişimi yaratarak gelişimin önünü de açmış olabiliriz diyorum.
Sinerji. Evet.
Çok teşekkürler Aylin'cim tekrar. Efendim yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.